Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün uzaylı yapacağız.
Bugün uzaylı yapacağız.
Hama boncuktan böyle kırmızı.
Bakın böyle uzaylılar.
Tamam.
Şimdi ilk öncelikle hangi hama boncuğu seçeyim?
Hangisini seçeyim? Tabii ki bu.
Ha bu, tamam. Şimdi giriyoruz.
Seçiyoruz rengi.
Hangi renk olsa?
Yeşil.
Yeşil.
Tamam.
Yeşil çıktı arkadaşlar.
Yeşille burada hama boncuk yapıyoruz.
Burada yapıyoruz.
Geçiş geçiş. Burada ütüye koşuyorum. Ütüyü açtım. Elektrik çarpıyordu. Şimdi ütüleyeceğiz. Buralar çok boş olmuş. Boş verin. Burada ütüledik arkadaşlar. Hala ütülüyoruz. Hala olmadı. Oldu.
Şimdi açtık arkadaşlar. Wow. Şimdi ütüyü kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor. Ondan sonra çıkarıyoruz. Çıkamıyoruz aslında. Kendisi çıkıyor. Burada gösteriyorum ve kutumuza koyuyor. Abone olmayı unutmayın.